Allah'ım ya Rabbim, kırışık kırışık elbise. Artık Özgü Duru seçiyor biliyorsunuz ki kıyafetlerini. Giydirmiyor başka hiçbir şey. Bu da ütülerin arasındaydı. Bunu gördü. <laughs> İçindeki kısa kollusu bunu da çıkarttırmadı. Bir şey demiyorum şimdilik. Zor bir dönemden geçiyoruz. İkimiz de atlatacağımızı düşünüyorum. Zaten Seda halasına gidiyoruz. Yabancıya gitmiyoruz Allah'tan. Sepet Ala da oradaymış. Şebi yapacakmış Özgü Duru. Cıbı cıbı yapacakmış Sepet Ala. Onların yanına gidiyoruz şimdi. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah Özgü Duru'nun yediği kayısı kadar gününüz tatlı geçer. Hadi bakalım. Güzel bir dua et. Gel bakalım. Serseri serbest stilimiz bu. Önüne bak, önüne. Duvara toslayacağım. Ne yapıyorsun Özgü Duru? Ha? Üstünü mü?
Uyandı.
Uyandı mı? Ay, günaydın. Üstünü aç birazcık, sıcak oldu. Aç. Aferin sana. Aferin.
Böyle aç.
Üşüdü mü acaba? Üşüdü mü? Kapatsak mı? Hadi üşüdü, kapatalım şimdi. Allah'ım ya Rabbim, çok seviyor. Buraya çıkmış, diyor ki ben onu sev. He? <laughs> Üşüdü galiba. Üstünü kapatsana birazcık. Şununla üstünü kapat birazcık. Üşüdü galiba. Kardeşin üşümesin. Kafasına çok dokunma. Çok küçük kafası. Birazcık daha büyüsün, kafayı öyle sevelim, olur mu? Ama istersen kolunu sevebilirsin. Çok küçük değil mi?
Bak, ona da bak.
Aman. Hah. Ne yapacaksın? Üstünü mü kapatacaksın? Ay sen çok güzel bir abla oldun. Güzel kızım benim. Merhametli kızım. Sevgi dolu. Ama ayaklarımıza dikkat edelim, olur mu? Evet, şimdi ben eve geldim. Hemen bir portakallı kek yapacağım. Hollanda'dan Feyza geldi, akrabamız. Annem bir şeyler hazırlamış. Özge sen de kek yapar mısın dedi. Yaparım hemen dedim. Özgü Duru da uyuyorken hemen portakallı kek yapacağım. Güzel bir kek olacak inşallah. Tarife geçiyorum hemen. 3 tane yumurta kıracağım. Yumurtanız büyükse eğer 2 tane yeterli oluyor. Biraz acele yapmam gerekiyor. O yüzden başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi 3 tane yumurtayı böyle köpük köpük çırptım. 1,5 su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Şöyle beyazlaştı iyice. Şimdi bir bardak süt ekliyorum. Bir su bardağından biraz az sıvı yağ. Şu kadar. Bir bardak portakal suyu sıktım. Bir de bir tane portakalın rendesi var burada. Kabuğunun rendesi. Onu ekliyorum. Karıştırıyorum. Şimdi katı malzemelerime geçiyorum hemen. 2-2,5 su bardağı, 200 milimlik bu arada. Un ekliyorum. Kabartma tozu, vanilyayı da ekliyorum. Şimdi şöyle dökeyim. Bundan sonra çok karıştırmayacağım. Kabarması engellenmesin diye. Spatula ile devam edeceğim. Çok cıvık şu anda. Birazcık daha un eklemem gerekiyor. Tamam, yeterli. Şimdi kalıbımı yağlayıp dökeceğim. O sırada hemen fırını açıyorum. Sıcak fırına sokacağım. Fırında görüşürüz. Kek pişerken size birkaç bir şey danışmak istiyorum. Şimdi Özgü Duru inanılmaz bir huy değişimi oldu Özgü Duru'da. Hiçbir şeyini paylaşmıyor. Normalde çok paylaşımcı, çok sosyal, işte çok merhametliydi bu zamana kadar. Ama artık hiçbir şeyini paylaşmıyor. Sürekli ağlıyor. Öyle çok ağlama huyu da yoktu yani Özgü Duru'da. Her şeye ağlıyor. Oyuncak veriyorum ağlıyor. Alıyorum ağlıyor. Bir şeye basıyorum ağlıyor. O basıyor <laughs> ağlıyor. Yani inanılmaz bir ağlama durumu söz konusu şu anda. Ya çok mutsuz, çok huysuz, çok değişti yani hareketleri. Böyle hiç laf anlamıyor, hiç beni dinlemiyor. Umarım geçici bir durumdur bu. Ama neden olduğunu anlayamıyorum. Yani hadi tamam 2 yaş sendromu falan dedik ama Ben artık şunu da düşünmeye başladım. Daha doğrusu birkaç kim söylediğini hatırlamıyorum bana. Zeynep Ala'dan dolayı yapıyor olabilir mi dediler. Sonra düşündüm. Şimdi nefese çocuk <laughs> daha yeni alışmıştı biliyorsunuz. Bir de nefes doğduğu zaman daha küçüktü. Şimdi daha büyük ve anlıyor olup kıskanıyor olabilir mi Zeynep Ala'yı? Çünkü geçen gün şöyle bir şey yaptı. Tutturdu, beni emmek istedi. Hiç emmeyen çocuk, bir yaşına kadar zorla emdirdiğim çocuk. Gerçekten zorla, bir yaşına kadar zorla emziriyordum. Zorla emzirdiğim çocuk geçen gün zorla beni emmek istedi. Sürekli göğsümü açmaya çalışıyor. Yani anlamıyorum neden böyle yaptığını. Olabilir mi sizce? Yani Zeynep Ala da gelince acaba hani kıskançlık durumu söz konusu olabilir mi? Ya bana da biraz yaşı küçük geliyor. Sonuçta daha 2,5 yaşına bile gelmedi. Hani bunu anlıyor olabilir mi diye düşünüyorum. Yani siz ne dersiniz? Gerçekten hani o etkilemiş olabilir mi Özgü Duru'yu? Yoksa hani Özge daha yaşı küçük, o sendromlarla ilgilidir, büyüme ataklarıyla ilgilidir mi dersiniz? Ya da ikisi de mi? Şimdi ikisinin de etkisi olmuş olabilir çünkü. Gerçekten çok zorlanıyorum. Bir de işin kötü yanı, kötü diyorum çünkü kötü gidiyor. Tuvalet eğitimine de bu dönemde başlamış olmam. Birazcık pişman oldum çünkü 15. günü artık bitiyor. Hatta 16. 17. güne geçiyoruz herhalde. Hala altına kaçırıyor, hala söylemiyor. Zorla artık ben hani ben götürüyorum. Zorla değil de ben sürekli götürüyorum. Yani ben götürmezsem yapmıyor. Altına yapıyor maalesef. O yüzden yani bazen iyi gidiyor diyorum. Ertesi gün kötü gidiyor. Yani sıfırdan başlamış gibi oluyoruz. Yaşı da küçüktü herhalde. Birazcık erken başladım ama şimdi artık çok oldu. Bu saatten sonra başlarsam bütün emeklerim boşa gidecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü tutmayı öğrendi aslında. Parka falan indiğimizde bir saat boyunca yapmıyor mesela. Yanıma götürüyorum ama yapmıyor yani. Tutmayı öğrendi gibi. Ama kötü bir zamanda başladım ben. Hazırlıksızdım yani. Ben de çünkü çok yıprandım. Ben de çok fazla etkilendim bu süreçte. Hele bu huysuzluklarıyla birlikte tuvalet eğitimi iki kat bana zor gelmeye başladı. Artık böyle sabır çeke çeke bir hal oluyorum. Bazen sesimi yükseltmek zorunda kalıyorum. Tuvalet için değil bu ama genel işte sürekli ağladığı için. Bundan dolayı da vicdan azabı çekiyorum. Şimdi kendimi hani hiç bağırmıyorum, işte şöyleyim, şunları yapıyorum falan diye anlatamayacağım. Kusura bakmasın kimse yani. Ne yaşıyorsam onu aktarıyorum. Maalesef benim de bazen sesimin yükseldiği oluyor. Çünkü artık gerçekten çileden çıkıyorum ben de.
Ya bu konuda bir destek almam gerektiğini düşünüyorum artık. Öyle düşünüyorum yani uzman eşliğinde bir destek almayı planlıyorum. Sizin eğer tecrübeleriniz varsa bu konudaki yorumlarınızı aşağıda okumak isterim. Yazarsanız çok sevinirim. Kek olunca da aşağı ineriz hadi hep birlikte. Kekim oldu. Şurası birazcık çıkartırken şey oldu ama çok güzel oldu. Çok güzel kabardı. Görüntüsü de böyle oldu. Mutlaka bir deneyin. Tadı da muhteşem gibi gözüküyor. Ben bir şimdi tadına bakacağım. Hatta şu kopan şeyi bir yiyeyim. Çok güzel olmuş. Mutlaka deneyin. Ay Özgü Duru'nun saçı örülüyor şu anda. Feyza ablası örüyor. Şaşkınlıkla izliyoruz. <laughs>
Çok güzel oldu benim kızım.
Ay çok güzel oluyorsun Özgü Duru.
Maşallah subhanallah, nazar değmesin.
Ay bayıldım, bayıldım. Allah'ım. Evet akıllı kız diye.
Epey de birkaç gün
Aynen.
Ay ay ay.
toplamasın.
Ay çok güzel oldu. Yaser bak Özgü Duru'nun saçlarına. Senin böyle saçların var mı? Var.
Gününü böyle yapıyor.
2-3 gün bozamaz, ona göre bağla.
3 gün yıkamayacağım ha.
O kadar durmaz.
Yani bu an daha fazla gelmeyecek çünkü. Bir kere daha yaşayamam.
Dur bitmedi daha. Dur öbür tarafı da toplayalım.
Ay öbür tarafı da toplayın hadi.
Ne güzel oldu benim kızım ya.
Allah'ım,
Allah.
Ay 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 çok güzel olmuş.
Allah'ım. Çok yakıştı.
Senin yap.
Nazar değmesin maşallah hepimize.
Senin yap. Ne?
Senin yap. Ha?
Güzel kız oldu benim kızım.
Sever onu babaannesi.
Hollanda'dan berber geldi benim kızım bak.
O erkek.
O yap.
Tamam bana diyor.
Ay nasıl yapmış?
Sen yap. Aa, sen yapma diyor. Bu yapsın diyor.
Aa sen yapma diyor Pınar.
O da işi biliyor.
Evet. Kuaför yapsın diyor.
Kim yaptı? Abla mı yaptı teyze? Teyze mi yaptı? Nasıl yakıştı bak ona.
Bir baksana.
Saçlarına.
Çok güzel oldu.
Bir baksana aynadan kızım.
Aynaya gel bakalım Özgü Duru, gel. Gel aynaya bakalım.
Ay ne güzel.
Çok.
Teşekkür et teyzene. Teşekkür et kızım, hadi teşekkür ederim de teyzeye.
Teşekkür ederiz. Çok güzel oldu.
Ne yapıyorsun annem?
Gel bakalım aynaya.
Kapatır mısın orayı?
Hı.
Gel seni de yapalım.
Gel.
Gel.
Bak. Nasıl olmuş? Nasıl olmuş Özgü Duru? <laughs> Beğendin mi?
Neden?
Güzel mi? Açma, açma, açma.
Bir kız oturuyor öyle ha.
Böyle kalsın böyle.
Yapmayayım mı?
Ay kurban olsunlar güzelliğine. Kurban olsunlar. Kızım parka mı geldin sen?
Linçler yükleniyor.
Kulağını...
Küçücük bebeği kapatmış.
Aynen kesin ölecekler. Kulağına hava girmesin diye Seda kapattı.
Çok esiyor arkadaşlar.
<laughs> Çok tatlı, bir bakar mısınız?
Ve çok yakışıyor. Esmese de yapıyorum yani bunu. Çok yakışıyor. Bir bak.
Özgüdür ay nefes.
Çok güzel oluyor anne.
Saçları kapatma Meryem. Nefes kapandı. <laughs> Ya çok yakıştı annem.
Sosyete nefes. Çok güzel oldu anneciğim.
Çok güzelsin annem. Videoyu güzel bir anla bitirmek istedim. <laughs> Nefesin hallerine bayıldım gerçekten. Videoyu da editledim bu arada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.